Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Narin olayında casuslara taş çıkartacak organizasyon. Bakalım görelim haberin devamını. Evet, yürek acımız Narin. Narin cinayetinde casuslara taş çıkartacak organizasyon. Cesedi 19 gün sonra dere yatağında bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın cinayetiyle ilgili yeni detaylar gelmeye devam ediyor. Amca Salim Güran'ın da köyde 18.59'da okul kamerasına yansıyan beyaz aracıyla hızla geçiş yaptığı tespit edildi. Diyarbakır'da Kur'an kursundan çıktıktan sonra kaybolan ve cesedi 19 gün sonra dere yatağında bulunan Narin Güran cinayetiyle ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Soruşturma dosyasına yansıyan bilgilere göre Narin'in kaybolduğu gün birden fazla asılsız ihbarda bulunulduğu, bu ihbarları yapanların da yakalanmamak için telefonlarındaki sim kartı çıkarıp sadece acil aramalardan yalan ihbarlarda bulundukları belirtildi. Narin saat 15.15 ile 16.40 saatleri arasında öldürüldüğü belirlenmesine rağmen jandarmaya saat 18'den sonra kaybolduğuna dair gerçek dışı bilgiler verildiği ve amca Salim Güran'ın da köyde 18.59'da okul kamerasına yansıyan beyaz aracıyla hızla geçiş yaptığı tespit edildi. Amca bu görüntülerle ilgili de köyde şüpheli bir araç gördüğünü ve bu aracı takip ettiği şeklinde kendini savundu. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin Tavşantepe köyünde 21 Ağustos'ta kaybolan ve cesedi 8 Eylül'de köyün yakınlarından geçen dere yatağında bulunan Narin Güran cinayetiyle ilgili soruşturma dosyasına yansıyan ihbar kayıtları, fotoğraf ve görüntülerle ailenin nasıl profesyonelce jandarmayı yanlış yönlendirdiği ortaya çıktı. Küçük kızın kaybolduğu gün jandarmaya saat 20.05'te haber verildi. Aile bireyleri ise küçük kızın saat 15.15 ile 16.40 arasında öldürüldüğü kesinlik kazanırken saat 18'den sonra Narin'in ortadan kaybolduğunu ileri sürdükleri belirlendi. 112'ye yapılan bir ihbardaki profesyonellik ise adeta dudak uçuklattı. HTS kayıtları ve sinyal baz bilgilerinden kimin arandığı tespit edilmesin diye Narin'in kaybolduğu gün jandarmaya sim kartsız telefondan iki ayrı ihbar gitti. Bu ihbarın birinde Narin'in büyükbaş hayvan taşıma işlerinde kullanılan arkası açık bir kamyonetin kasasında görüldüğü, bu kamyonetin Tavşantepe köyüne komşu köy olan Gönenli köyüne doğru gittiğine dair yalan ihbarda bulunuldu. Yine sim kartı çıkarılan bir telefondan köyün yakınlarında beyaz ve gri renkli bir aracın görüldüğü, bu araçların köyün çevresinden hızla uzaklaştığı için Narin'in bu araçlar tarafından da kaçırılmış olabileceği ihbarı yapıldı.
Bu araçların uzun uğraşlar sonucu plakalarının tespit edilerek yakalandığı ve şüpheli oldukları için jandarma komutanlığına çekilerek burada olay yeri inceleme ekiplerince saatler süren DNA incelemesine tabi tutulduğu ortaya çıktı. Kamyonetin gerek kasasında gerekse içindeki şoför ve yolcu koltuğu ile tavanlarında aracın ön göğüs bölgesinde ve torpidosuna kadar delil numaraları bırakılarak biyolojik bulgu ve DNA örnekleri arandığı, oysa ailenin bu ihbarlarla dikkatleri köyden uzak tutmak için yaptığı ve bunu yaparken de kimlikleri tespit edilmesin diye sim kartsız telefonlardan ihbarlarda bulundukları tespit edildi. Telefondaki sim kartın çıkartılarak sadece acil aramalar üzerinden 112'nin aranarak ihbarda bulunulduğu için bu ihbarı yapanların HTS kayıtları ve telefon sinyalleri baz bilgileri ile kim olduklarının belirlenmediği bildirildi. Yine bu asılsız ihbarlarla jandarmanın ilk günden itibaren arama faaliyetleriyle ilgili dikkatlerinin farklı bölgelere, hatta komşu köylere yönlendirilerek deredeki arama faaliyetlerinin sekteye uğratıldığı ortaya çıktı. Jandarma ekipleri bölgeyi gören farklı kameralardan yaptıkları araştırmada köyün çevresinde dolanan beyaz renkli aracın Narin'in amcası Erhan Güran'a ait olduğunu belirterek, ancak bu araştırma saatlerce sürdü ve küçük kızın kaybolduğu gün jandarmanın tüm dikkati farklı yönlere çevrildi. Yine eş zamanlı olarak köydeki okul kamerası kayıtlarında amca Salim Güran'ın aracının saat 18.59'da köyün içinden hızla köyün dışına doğru uzaklaştığı belirlendi. Jandarma tarafından iyileştirilen bu görüntüler amca Salim Güran'a sorulduğunda köyde yabancı şüpheli bir aracı gördüm. Durmayınca kaçmaya başladı. Ben de onu kovalıyordum. Belki Narin'i kaçırmış olabilir diye şeklinde kendini savundu. Ancak daha sonra yapılan araştırmalarda amca Erhan'a ait beyaz araç, amca Salim'e ait araç ile küçük kızın Gönenli köyüne doğru gittiği ileri sürülen açık kasa kamyonet ve gri renkli araçlarla ilgili ihbarların aslında jandarmayı ilk gün dereden uzak tutmak için yapıldığı tespit edildi ve bu haberimizle ilgili detaylar geldikçe sizlere an be an paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız haberlerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.